Sabah saat yedi on beş gibi. Haziran on yedi. Koru Mahallesi'nin en arka kısmı. Böyle bu taraflar köyün arkaları. Harika bir yer. Sabah yürüyüşünü tamamlamak üzereyim. Yarın İstanbul'a dönüyorum. Ve bu mükemmel yeşilliği son kez bir kaydedeyim dedim. Şuraya bakar mısın ya? Gözün alabildiği her yer yeşil. Ta ufka kadar. Deli Orman fena bir yer ya. Her yer, her yer yeşil. Ve yürüyüşüme devam ediyorum. Ortalama altı buçuk yedi kilometre yürümüş olacağım bu sabah. Özleyeceğim seni Emberler. Özleyeceğim. Güzel yer.